Bugün nextgen Mobility fuarında Voyah firmasındayız. Dünyanın en iyi beş yüz markası listesinde yüz sekseninci sırada yer alan bir marka. Yanımızda da Türkiye Satış Müdürü Gökhan Bey bulunmakta. Gökhan Bey merhabalar. Neler söylemek istersiniz fuar hakkında?
Merhaba. Fuar bugün ilk günü. E, İyi başladı. Zaten otomobil fuarlarına biliyorsunuz genelde ilgi çok fazla oluyor. Şimdi otomobillerin elektriğe dönmesiyle birlikte biraz daha ilginin arttığını düşünüyorum. İlk gün olmasına rağmen oldukça yoğun. Şu anda o yönde.
Peki Gökhan Bey, arkamızda görmüş olduğumuz bir ürün var aslında. Aracı tanıtabilir misiniz okurlarımıza?
Arkamızda gördüğünüz araba ürün olarak Voyah markasının Free modeli. Türkiye distribütörü Marker Otomotiv. Marker'ın Çinli çok büyük otomotiv üreticisi Dongfeng'le yaptığı bir anlaşma sonucu Türkiye ithalatını gerçekleştiriyor. Dongfeng de Voyah markasının altında diğer markalarla birlikte dünyanın sizin de biraz önce söylediğiniz gibi beş yüz markasının içerisinde yüz sekseninci en iyi beş yüzün içinde yüz sekseninci sırada yer alıyor. Kalite bakımından ve, e, elektronik ve donanım bakımından Çinli markaların alışılagelmiş şeylerinin çok dışında, çok üst düzeyde, çok dolu bir araç. Gerek tam elektrikli otomobillerin içerisinde menzil olarak çok rekabetçi, üst sıraları hedefleyen bir ürün. En iyisiyle Türkiye'ye başlamış oldu inşallah. Bundan sonra da buradan herhalde Avrupa kapıları açılır diye düşünüyorum.
Peki fuarda çok fazla Çin markası var ama Voyah markasını diğer Çin markalarından ayıran en önemli özelliği nasıl belirtirsiniz?
Yani Voyah markasının diğer Çin markalarından ayıran aslına bakarsanız hani çok fazla özellik var ama premium markalar içerisinde kaliteyi gerçeklikle birleştirip dört çarpı dört özelliğini ön plana çıkartan ve içerisinde bulundurduğu bütün elektronik donanımları kendi bünyesinde en iyilerini kullanan bir marka. Garanti süresi buna göre uzun. Menzil elektrikli, tam elektrikli bir otomobile göre buna göre daha uzun. Türkiye'de bir de çok çabuk şarj olabilen, yani daha nasıl söyleyeyim, ihtiyaç olacak, yarın öbür gün ihtiyaç olacak olan şey elektrikli otomobillerin daha çabuk şarj olur, daha bizi uzağa götürebilmesi olmalı. Bu anlamda da şimdiden bunu yakalamış bir marka. Onun için rakiplerinden, özellikle Çinli rakiplerinden, Türkiye'deki Çinli rakiplerinden bana sorarsanız bir adım önde.
Peki aracın özelliklerinden daha detaylı bahsedebilir miyiz?
Bahsetmekle bu program bitmez diye düşünüyorum. Çünkü başından sonuna çok dolu. Şu anda normal standart bir otomobilde bile aşağı yukarı hemen hemen her şey var. Ama Free lükse sadeleştirerek ekonomik biçimde Türk halkının kullanımına sunacak. Aynı zamanda dört çarpı dört bir tam elektrikli otomobil olması onu bu pazarda ön plana çıkaracak, inanıyoruz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak tüm elektrikli otomobil meraklılarını fuara davet ediyoruz. Gelsinler ve Voyah'ı incelesinler. Gerçekten çağ atlamış bir otomobil görecekler, inanıyorum.
Gökhan Bey, şimdi de aracın içerisindeyiz. Bir de aracın detaylı özelliklerini buradan alalım isterseniz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi açık söylemek gerekirse ben size sormak istiyorum. Siz beğendiniz mi arabayı? Siz söyleyin çünkü siz ilk defa biniyorsunuz içine. Ben çok beğenerek aracı kullandım. Aracın çok farklı ve çok dinamik özellikleri var. Dediğim gibi premium segmentte bir araç. Tam elektrikli bir araç. Özellikle aracın yüz on milimetre yükselip alçalabilme özelliği var. Ayrıca dashboard'umuzun da spor modda tekrar aşağı doğru inip yukarı doğru kalkma şansı var. E, görüş açısını genişletmek için. Aynı zamanda bir sanal perdemiz var. Cam tavan bir araç olmasına rağmen sadece tuşlarla dokunarak perdemizi kapatıyoruz ve açıyoruz. O da yeni nesil, e, kullanıcıların ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Bu tür, e, elektronik özellik.
Açabiliriz isterseniz.
Aha, evet, açalım. Peki. O zaman size şimdi sanal perdeyi açalım. Şu anda perdeyi açtık tavanda. Şimdi yine aynı kısa yoldan kapatıyorum. Bana da buradan zaten gösteriyor. Perdeyi kapatmış oldum. Şimdi de dashboard'u spor modu alacağım. Şimdi görüş açım daha sakin. Spor modda kullandığım zaman arabayı yüz on milimetre daha düşürebiliyorum. Yani yere daha yakın oluyor. Çok da kuvvetli bir araba. Elektrikli arabaların tamamı neredeyse tabii kuvvetli ama tabii böyle premium ve büyük motorlara sahip araçlar, özellikle A V D olanlar hızlı kullanımda gerçekten, e, hayranlık veriyor. dört nokta dört saniye gibi yaklaşık beş saniyenin altında yüz kilometreye çıkabiliyor. Bu da önemli bir özellik bu, bu tip bir araba için.
Aslında son teknolojik ürünlerle dizayn edilmiş bir araç. Peki diğer elektrikli araçlardan ayıran en önemli özelliği ne diye sorarsak?
Valla ben çok premium marka bindim. Bindim derken inceledim, baktım. Tam elektrikli otomobillerin tamamına baktım ama şu dashboard'un şu şekilde pnömatik olarak aşağı inip yukarı çıkması beni ilk şeyde çok cazip geldi. Yeni nesil kullanıcının, e, buna, bunu kabul edeceğini düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Ben şöyle diyorum, bazen sohbet ediyoruz arkadaşlarla. Cep telefonunu hani ne kadar cep telefonu çok seven bir milletiz. Cep telefonuna bindiğinizi düşünün. Yani çok elektronik bir cep telefonuna biniyorsunuz. Sonuç olarak bence bu arabanın en büyük özelliği tam elektrikli ve müthiş karakterli bir dört çeker elektrikli otomobil olması. Yani çok lüks bir elektrikli otomobile Türk kullanıcısı çok uygun fiyatlara sahip olacak. Bence bu çok avantajlı bir şey.
Peki, çok teşekkür ederiz. Son olarak fuardan satış beklentileriniz nelerdir?
Valla fuarda satış beklentimiz açık söylemek gerekirse yüksek. Şu anda bir yapılanma içerisindeyiz. Özellikle bayi teşkilatını yapılandırıyoruz. Bu bağlamda da fuarda çok iyi ilgi görüyoruz. İlgi görmek bizi bir yandan memnun ediyor. Bir yandan acaba adetlerde düşük kalır mı diye düşünüyoruz. Ne yalan söyleyeyim ama markanın özellikle bu modeli desteklemek için sunduğu finansal kaynaklar, yani finansal satın alma kolaylıkları da açık söylemek gerekirse özellikle bu dönemde bizim en büyük güvencemiz. Yani biz bu arabayı satın almak isteyen son kullanıcılara çok cazip şartlarla, çok iyi şartlarla finansman desteği sağlamak için gerekli altyapıyı hazırladık. Bu altyapıyla da istediğimiz adetleri Türkiye'de rahatlıkla satacağımıza inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz Gökhan Bey.
Teşekkür ederim. Siz de beğendiniz mi arabayı?
Çok beğendik gerçekten, konforlu. <chuckles>
İnşallah siz de bir tane Voyah sahibi olursunuz o zaman.